Yallah şoför yallah, ne bekliysen.
Yallah şoför yallah, ne bekliysen. Yüreğimde gam ekliysen. Yüreğimde gam ekliysen. Hiç Allah'tan korkmuyorsan, beni yolda bırakıyorsan. Hiç Allah'tan korkmuyorsan, beni yolda bırakıyorsan. Yallah şoför yallah, apar beni. Yallah şoför yallah, götür beni.
Yeter lan gari, yeter. Apa abini kop abini. Başka şarkı yok mu kasette?
Ulan adam şoför ya, aynı şarkıyı bütün kaset çekmiş vallahi.
Aynen. Yarimin gözü yoldadır, evleri çay üstündedir. Yarimin gözü yoldadır, evleri çay üstündedir.
Emin. Şükrü abinin de şimdi gözü yollardadır diye verem sana.
Anam ben onu unuttum ya lan.
Korkma gülüm sen.
Yalan uyduracağım ince ben Sadıç'ta bana bir şey deyiverem bakayım.
Hmm, yalanlığın sonuna geldin Emin.
Sus lan. Ulan senin gibi Cemil'in daha çocuğu moral vereceğine. Al gülüm arabanın anahtarını.
Vallahi babana dua et Emin. Yoksa jandarmayı verdiydim seni.
Jandarma diye şaka yaptırı. Ee Yaşar abi hadi hurdalığa yükleyem. Bak arkadaşlar da getirdim bize yardım etsin diye.
Yok kalsın hurdala. İstemem. Sizden hurda falan almam artık ben.
Sen neye küsüyorsun hemen Yaşar abi? Ben arkadaşlar bize yardım etsinler diye getirdim ya. Bu arada müzik zevkinde bayıldık. Bak seni deyiveren Sadıçlar da burada şahit. Baştan sona kadar kaydetmiş. Yallah şoföre başkası olsa ne yapar bu? Bak başa saracağım diye uğraştı dur gari. Abi ne yapmış? Baştan son kaydetmiş onu.
Ee Emin? Şimdi ne yalanla uyduracağım bakayım?
Sana yalan mı koyuyor baba? İsmail'in Amcası hastalanmış.
He, demek Kamil hastalanmış öyle mi? Siz de kamyonete yükleyip hastaneye götürdünüz öyle mi?
Şükrü abi. Vallahi genç adam işte be. Yapmış bir cahillik. Demek ufak bir işi varmış da sene diyemiyor anlı gari.
Siz karışmayın bu işe.
Tamam Şükrü abi.
Bu işin mazereti falan olmaz. Benim hırsız bir adamla işim olmaz. Anahtarı ver bakayım, evin anahtarını.
Baba sen beni evden kovuyor mu?
Hurdalığın anahtarlığını da ver.
Baba vallahi hinci sen beni biricik affediversen var ya ben bir daha hiç böyle bir şey yapmam sen deyiveren.
Şükrü abi bak sen ye sen şunun halini nasıl pişman.
Sen hiç konuşma İsmail. Sen hiç konuşma, hiç. Ver şunu.
Baba İsmail'en Süleyman desen zaten evden kovuk. Cemil desen ailesi çok kalabalık. Ben bu karda kışta sokakta ne yapacağım? Sokağa atıyorsun sen beni.
Onlar nerede kalıyorsa sen de orada kalıver. Sen başka türlü büyümeyeceksin oğlum. He. Aklın başına gelip de eve döndün mü dün, İsmail'le arkadaşlığını tamamen kesivereceksin. Yoksa eve falan gelme.
Duydunuz mu işte? Duydunuz mu?